Neşe Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ender Hocam.
Kaç yıllık dostumsunuz.
<laughs>
Yani sizi çok takdir ediyorum. Çok da iyi görünüyorsunuz maşallah.
Biz de sizi programlarınızı.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hocam neden memede kitle oluşur?
Şimdi meme dokusu son derece hareketli bir doku. Biliyorsunuz meme organının esas görevi emzirmek.
Evet.
Emzirmek üzerine tasarlanmış, süt üretimi ve emzirmek üzerine tasarlanmış bir organ. Yapı olarak süt üreten lobüller, sütü taşıyan kanallar ve bunlara da destek olmak amacıyla yağ dokusu ve bağ dokusundan zengin.
Biz bunları meme görselinin başında konuşalım mı? Daha iyi olur.
Olabilir. Tabii ki.
Bize öğretiriz. Buyurun hocam.
Tabii ki.
Biz bunları görselin başında konuşalım. Meme dokusunu girebilir miyiz arkadaşlar? Hocam buyurun.
Bunu da alacağız. Evet.
Buyurun.
Şimdi biraz önce belirttiğim gibi meme emzirmek üzerine tasarlanmış bir organ. Ana görevi emzirmek. Bu amaçla da süt üreten lobüller, sütü taşıyan kanallar ve bunlara da destek olmak amacıyla yağ dokusu ve bağ dokusu var meme dokusunda, meme organında daha doğrusu. İki tane meme organı var kadınlarda. Genellikle hafif bir asimetri her zaman gözükebilir. Yani iki meme dokusunun %100 birbiriyle aynı olmasını beklemiyoruz.
Buluğ çağında ne oluyor?
Bir tanesi biraz daha küçük, diğeri biraz daha büyük olabilir. Bu konuda endişe duymasınlar.
Evet.
Ama tabii bu asimetri ilerler ya da çok estetiği bozacak düzeyde ise onu düzeltmek yönünde bir takım rekonstrüktif cerrahi yöntemleri denenebilir. Buluğ çağında aslında genç kızlarda ergenliğin ilk işaretlerinden bir tanesi meme tomurcuklanmasıdır. Meme tomurcuklanması genellikle 9,5 yaşından sonra genç kızlarda ya da kız çocuklarında ortaya çıkan bir durum ve ergenliğe geçişin ilk işaretlerinden bir tanesi ve meme tomurcuklanması da genellikle aynı anda oluşmadığından dolayı bu asimetri ileriki yıllarda taşıyor, devam ediyor.
Devam edelim. Ne oluyor hocam? Buluğ çağına girdiğinde bir genç kızımızda neler oluşmaya başlıyor?
Biz buna meme tomurcuklanması diyoruz. Meme organının ilk işareti oluşuyor. Genellikle bu madeni bir para, eskiden 2,5 liralar vardı. Onun büyüklüğünde tam memenin o kahverengi dokusunun altında oluşan madeni bir para büyüklüğünde biraz daha büyük olabilir. Tomurcuklanma şeklinde ilk organ işaretleri oluşmaya başlar.
Peki bir sonraki slayta geçelim.
Evet.
Lenf dolaşımı çok önemli meme dokusunda. Buyurun hocam.
Şimdi lenf dolaşımı önemli ve meme dokusunun lenf kanalları ilk olarak koltuk altı bezlerine, koltuk altında yoğunlaşır.
Evet.
O yüzden seyircilerimiz de sıkça duyarlar, Allah korusun bir meme kanseri olgusunda meme cerrahisi uygulanırken Genellikle ek işlem olarak da koltuk altı lenf nodlarının çıkartılması, temizlenmesi cerrahide uygulanan bir prosedürdür.
Evet. Bir sonraki slayta geçelim lütfen.
Evet. Şimdi burada memede gözüken kitle tiplerini görüyoruz. Aslında meme tabii biraz önce bahsettiğimiz gibi çok hareketli bir doku. Vücutta bütün organlar için bahsediyorum. Hangi organda hareketlilik fazlaysa onda kitle oluşma ihtimali fazladır. Buna iyi örnekte meme dokusu. Çünkü meme dokusu çok hareketli bir doku. Emzirme var, emzirmenin bitmesi var, emzirmede süt kanallarının şişmesi var. Bu kadar hareketli bir dokuda da bir takım kitleler gözükebiliyor. Fakat iyi haber, memede oluşan kitlelerin %85'i iyi huyludur. %15'i kötü karakterdedir. Yani memede bir kitle olduğu zaman illaki hemen kötü hastalık ya da kanser aklımıza gelmesin. %85'i bu kitlelerin iyi huylu. İyi huylu dediğimiz zaman en sık gördüklerimiz mesela fibroadenom olabilir. Fibroadenom nedir?
Fibrokist diye de bahsedilen.
Bir önceki slayta geçebilir miyiz? Çok hızlı geçtik.
Bir öncekine dönelim arkadaşlar. Evet.
Bir önceki slayt.
%85'i iyi huyludur, korkmayın diyorsunuz.
İyi huylu.
Ama tabii bir elime kitle geldi, nasıl iyi huyludur diye <laughs> denmeyecek tabii ki orada.
İyi huylu. Muhakkak.
Buyurun hocam.
Muhakkak. Şimdi burada en sık gördüğümüz meme kitle tiplerini görüyoruz. Mesela fibroadenom özellikle genç çağlarda, reproduktif yani hormonal aktivitenin olduğu çağlarda sıkça görülen iyi huylu bir meme kitlesi. Genellikle sert, cilt altında ele gelen, yumuşak ama etrafı düzenli kitle şeklinde ortaya çıkar. Yine kist memede oldukça sık gördüğümüz, içi sıvıyla dolu, çeperi olan yapılar. Apse olabilir. Özellikle emzirme döneminde ve emzirme dönemi sonunda daha sık gözüküyoruz. Yani kistin içerisine cerahatli sıvının birikmesi durumu.
Ve ağrılı oluyor değil mi? Bebek emerken anne çok zorlanıyor.
Kesinlikle ağrılı, kızarıklıkla giden ve genellikle antibiyotik tedavisi gerektiren bir durum. Laktasyon yani emzirme döneminde karşımıza çıkabilecek bir durum. Fibroadenomatöz dokular olabilir ve de sonuçta da iyi huylu ya da kötü huylu tümörler.
Tümörler. Peki şimdi iyi huylu ve bir sonraki slayta geç.
Şimdi bir sonraki slayta geçersek, evet.
Evet, buyurun hocam.
Şimdi öncelikle kötü huylu ve iyi huylu tümörler ama biraz önce söylediğim gibi kitlelerin %85'i genellikle iyi huylu. Fakat biz neden memedeki kötü huylu tümörler hakkında her zaman alertteyiz? Çünkü meme kanseri dünyada kadınlarda görülen en sık görülen kanser.
8 kadından birinde meme kanseri görülme sıklığı var.
Çok yüksek.
Çok yüksek bir oran. Birinci sırada meme kanserini görüyoruz kadınlarda en sık görülen kanser türü olarak. Diğerleri işte akciğer kanseri, deri kanseri, rahim kanseri, genital kanserler bunu izliyor. Ama meme kanseri bu kadar sık oranda gözüktüğü için memede kitle gözüktüğü zaman aman %85 iyi huyludur diye doktora gitmemezlik yapmayacağız.
Ve kanser ağrısız da olabilir değil mi? Bunu çok vurgulayalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Zaten kitle başta ağrılıysa kanser olma ihtimali son derece düşük. Genellikle kanser çok güzel belirttiğiniz gibi ağrısız kitle şeklinde ortaya çıkar. Birazdan zaten kötü huylu tümörlerin ilk belirteçlerini göreceğiz.
Bir sonraki slayta geçelim. Şimdi burada meme ile ilgili belirtiler var. Söz sizde hocam, buyurun.
Şimdi belirttiğimiz gibi meme kanseri son derece sık görülen bir kanser. Memede kitle hemen alert durumuna geçiyoruz. Peki meme kanseri olduğu zaman en sık gördüğümüz belirtiler nelerdir diye baktığımız zaman memede dolgunluk hissi olabilir. Girintiler olabilir. Yumru ele gelebilir. Damarlanmada artış olabilir. Meme ucunda çekilme olabilir ki bu çok tipiktir. Yani meme ucunda direkt olarak cilt altında bir çekilme, içe doğru çekilme hissedilir ve aynada da bakıldığı zaman çok net olarak gözükebilir.
İçe doğru çekilme.
Portakal görünümü, portakal kabuğu görünümü genellikle ileri evre meme kanserlerinde görülen bir durumdur. Aynen portakalın üzerindeki o kabarıklı pürtüklü görünüm meme dokusunda oluşabilir. Çok tipiktir. Gizli yumru olabilir, çukurlaşma olabilir ve de önemli bir belirti meme ucundan akıntı olması. Yani emzirme dönemini bitirmiş, emzirme ile alakası olmayan bir hanımda meme ucundan herhangi bir şekilde bir akıntı geliyorsa kesinlikle muhakkak doktora gidecek.
Süt gibi de olsa mı?
Bu özellikle bakılması gereken önemli bir belirti olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam bu çok önemli bir şey. Emziren belki şu an en az 1-2 milyon
En az 1,5 milyon.
hanımefendiler ve en az 1,5 milyon hanımefendi var. Seyredenler için şu uyarıyı verelim. Emzirme bitti. Ne kadar bazen böyle ufak ufak damlamalar olabiliyor da ne kadar zaman sonra hala meme başından süt gibi akıntı geliyorsa doktora başvursunlar.
Kesinlikle. Şimdi emzirme dönemi bittikten sonra süt üretimi ve süt gelmesi hemen pat diye kesilen bir tablo değil. Genellikle 4-5 ay, biraz uzatıyorum, hafif hafif böyle akıntılar gelebilir. Emzirme dönemi bitti. Kesinlikle meme ucuna herhangi bir uyarı olmadığı halde 8-9 ay sonra süt gelmesi gözüküyorsa muhakkak doktora başvursunlar. Bu arada bir şeyin altını özellikle belirtmek istiyorum ki bu Meme kanseri bu kadar sık gözüktüğü için ve Türkiye'de de doğurganlık oldukça fazla olduğu için senede 1-1,5 milyon Türkiye'de doğum oluyor. Bu kadar da emziren insan var diye pratikte kabul edebiliriz. Emzirme döneminde meme kanseri çok atlanılan bir durum. Çünkü emzirme döneminde meme dokusu büyüyor, süt kanalları genişliyor. Buna bağlı olarak Allah korusun altta tümöral bir olay olursa emzirme döneminin belirtileriyle tümörün belirtileri karışabiliyor. Hatta bunu radyologlar bile atlayabiliyorlar ultrason yapıldığı zaman.
Siz çok önemli bir uyarı yapıyorsunuz şu anda.
Evet, çünkü gerçekten bu karşımıza çıkan bir doğum, bir kadın doğum hekimi olarak bunun altını çizmek istiyorum. Emzirme döneminde ele gelen bir kitle varsa ve bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkmışsa doktora gitmek konusunda kesinlikle tereddütlü olmasınlar, muhakkak doktora başvursunlar.
Peki emziren bir anne, normalde memeler daha irileşmiş ve daha ödemli oluyor. Süt kanalları dolu oluyor. Nasıl yapacak?
Yine de fark ediliyor.
Yine de fark edebilir mi?
Yine de meme dokusu fark ediliyor. Çünkü meme kanserinin kitlesi serttir. Etrafı düzensizdir. Yani hafif parmak ucu, birazdan muayenede de göstereceğiz. Parmak ucu muayenede elinize gelen sert, pürüzlü, çevresi düzensiz bir kitle görüntüsü emzirme döneminde bile fark edilebilecek bir olaydır. Lütfen bunu atlamayalım.
Bir izleyicimiz size sormuş. Bu arada WhatsApp numaramız altta birazdan yazacak. Lütfen bizi çekinmeden sorun. O kadar önemli bir konu ki her 8 bayandan biri diyor. Haddimi aşmak istemem. Bana göre ilerleyen yıllarda belki 6'da 1, 5'te 1, 4'te 1 belki kadından birinde olacak.
Estağfurullah.
Sorun sorularınızı. WhatsApp telefonumuz aşağıda yazıyor. Neslihan Hanım sormuş. Emzirme dönemindeyim. Sivilceler çıkıyor. İltihaplı sivilceler çıkıyor mememde. Neden olabilir? Ne yapmam gerek demiş.
İltihaplı sivilce bu bahsettiğimiz konuların dışında. Bunun için her gün meme dokusunu temiz tutmak ve sentetik iç çamaşır giymemek çok önemli bu dönemde, emzirme döneminde.
Sentetik iç çamaşırı derken sütyen mi demek istiyorsunuz?
Sentetik, aynen.
Evet.
Pamuklu iç çamaşırını tercih edecekler. Pamuklu iç çamaşırı deterjanla yıkanmayacak, beyaz sabunla yıkanacak, çok iyi durulanacak ve de beyaz sabunla, normal bizim bildiğimiz eski adıyla, aynen duş almak, meme dokusunu sık sık sıcak suyla yıkamak ve çamaşırı bu şekilde giymek ve bol nemlendirici vazelin içeren kremler kullanmak çare olacaktır.
Evet. Zeytinyağlı beyaz sabun. Güzel. Evet. Peki bir sonraki slide hocam, bakın burada. Bu belirtilere dikkat dediniz. Buyurun hocam.
Şimdi biraz önceki slaytın devamı niteliğinde oluyor.
Meme muayenesinde ele gelen kitlenin olması, meme dokusunda çekilme olması, bir yöne doğru çekilme olması hafif hafif asimetriyi de oluşturuyor.
Bunu meme başına bakarak herhalde anlaşılır değil mi?
Aynen.
Her zamanki durduğu açı veya pozisyondan bir tarafa çekiliyorsa aman çok önemli bir bulgu dediniz.
Ve bunu da anlamanın en güzel yolu aslında sabahleyin duş aldıktan sonra banyodaki aynanın karşısına geçip aynada kendimize belden yukarısı çıplak bir durumdayken bakmak. Burada eğer böyle belirtiler varsa bunu hemen yakalamanın ilk yolu. Çünkü çıplak olarak kendimize baktığımız zaman aynada dik duruşta asimetri varsa meme dokusunda, meme uçlarında çekilme varsa, bir yöne ya da diğer yöne kayma varsa çok güzel tespit edilebilir. Aynı şekilde burada hafif bir cerrahatli doku oluşmaya başlamış, kızarıklık oluşmaya başlamış. Yine meme dokusu aşağı doğru çekilmiş. Bu tür belirtiler aynada çok güzel görülür ve tespit kendileri tarafından da tespit edilebilir eğer varsa.
Şimdi biraz sonra kıymetli Neşe hocamız sizi, bayanlar hala çekinebiliyorlar meme veya jinekolojik muayeneden. Evde kendinizin yapabileceği erken tanıya yardımcı olabilecek meme muayenesini gösterecek. Lütfen hayat kurtarabilir. Kaç programda birçok kişi dedi ki sizin sayenizde baktık ve doktora gittik. Olumsuz bir şey çıktı, erken tanıyla gelmişsin dediler. O açıdan teşekkürler. Geçen sene onu yapmıştık. Hocam doğum kontrol hapları meme kanserini artırır mı uzun kullanımda?
Şimdi bu da önemli bir faktör.
Çok soruluyor. 5 yıl veya uzun kullanım.
Evet, hormonal preparatlar, hormon içeren ilaçlar bu doğum kontrol hapları içinde geçerli. Menopoz sonrası dönemde kullanılan hormon yerine koyma tedavisi içinde geçerli. Meme kanserini arttırıcı etkiye sahiptir. Bunun altını çizmekte yarar var.
Ne kadar kullanımda ama? Şimdi bir ay kullandı korkmasın değil mi?
Şimdi, yok olmaz. Şimdi zaten genç bayanlara özellikle bizim tavsiyemiz hiçbir zaman doğum kontrol haplarına çok güzel, güvenilir bir doğum kontrol yöntemi.
Ne kadar hocam?
Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Ama ben kullanmaya başladım, 5 yıl non-stop kullanırım, hiçbir şey olmaz şeklinde bir yaklaşım kesinlikle doğru değil. Sadece kanseri tetiklemesi açısından değil, bıraktıkları zaman yumurtalıklarda tembellik oluşabileceği için ileride çocuk sahibi olmalarında da problem yaratır. Bu tür hapları non-stop belki 2 yıl kullanabilirler. Ama 2 yıldan sonra bırakacaklar, bir 6 ay ara verecekler, vücut dinlenecek, ondan sonra tekrar başlayacaklar.
Ara güzel.
Ama ailede meme kanseri hikayesi var. Anne, teyze ya da abla meme kanseri.
Ya da meme kanserinin risk faktörleri birazdan söyleyeceğizden bir tanesini taşıyor. Bu durumda doğum kontrol hapları konusunda çok dikkatli olmalarını öneririm.
Kullanmış. Bunu yazalım lütfen. Doğum kontrol haplarını kendi başınıza doktora danışmadan 2 yıldan uzun süreyle kullanmayınız. Hocam nasıl tanı koyuyoruz meme hastalıklarında?
Şimdi meme hastalıklarında aslında bu kadın doğum muayenesinin bir parçası meme muayenesi.
Evet.
Fakat hep meme muayenesinin üzerinden geçiyoruz. Yalnız bir bilgiyi de paylaşmadan edemeyeceğim. Artık bugün dünyada, Amerika'da özellikle meme muayenesi tarama programından neredeyse çıkartılacak. Çünkü neden? Meme muayenesinde meme kanseri tespit edildiği zaman genellikle ileri evre oluyor. O yüzden buradaki tarama programları bizim için çok önemli. Şimdi elinize gelen milimetrik bir kitle var. Bu durumda hemen tarama programlarına geçeceğim. Eğer ailede herhangi bir şekilde meme kanseri hikayesi yok. Risk faktörlerinden biraz sonra bahsedeceğiz. Herhangi birisi yok. O zaman rutin tarama programı 40 yaş ve üzeri grupta başlamalı. Her sene mamografi. Yanında ultrason. Tek başına mamografi özellikle yoğun meme dokusu olan hastalarda yeterli olmuyor. Bunu muhakkak ultrasonla beraber yapmakta yarar var.
Her sene biraz hiç risk olmayan da sık değil mi hocam?
Şimdi şöyle, 40 yaşında başlanacak. 45-54 yaş arasında bugün Amerikan Kanser Derneği'nin önerisi her sene mamografi çektirilmesi. 54 yaşından sonra 2 yılda bir. Ama bir şeyin altını çizmek istiyorum. Eğer meme dokusu son derece yumuşak bir meme dokusuysa, dens ve yoğun değilse, ailede hikaye yok, genetik faktörler vesaire elimine edilmiş durumdaysa, bu durumda 2 yılda bire çıkarılabilir.
Küçük memeli ise, işin Türkçesi göğüs yapısı küçükse diyorsunuz.
Meme dokusu yoğun değilse, yani ultrason ve mamografide bu tespit edilen bir durum.
Yoğun değilse.
Yani lipom, yağ dokusundan zengin bir meme dokusuysa, yoğunluk izlenmiyorsa, risk faktörü yoksa o zaman 2 yılda bire çekilebilir ama muhakkak tarama programı olması lazım.
O zaman 2 yılda bir.
Ama şimdi hemen bir parantez açalım. Ailede meme kanseri var. Anneniz, teyzeniz, ablanız meme kanseri. O zaman sizin tarama programınız hala değil.
Hala da dahil mi buna?
Baba tarafından geçiş yok.
Hala değil. Anne tarafı.
Anne tarafında bu konuda baskınlık var. Böyle bir durum risk söz konusuysa tarama programını ailede görülen meme kanseri yaşından 10 yıl önce başlatmak lazım.
Yani 30 yaşında.
Şöyle, anneniz 45 yaşında, meme kanseri oldu. Özellikle premenopozal meme kanserinin geçişi daha fazla, ailesel geçişi. O zaman sizin 35 yaşında tarama programını başlatmanız lazım.
Anladım. Annenin kansere yakalandığı yaştan 10 yıl önce.
Anne, teyze, abla.
Hocam böyle geçelim kıymetli Neşe Hocam.
Evet.
Bunu bir normal meme dokusu olarak kabul edelim. Şimdi örneğin ekran başındaki izleyiciler sizin yani daha önceki programlarımızda da birçok kişi erken tanıya gitti. Hayatı kurtuldu erken tanıda. Bu meme nasıl muayene edilir? Ne şekilde?
Şimdi
Evet.
meme dokusu olarak kabul ediyoruz. Diyelim ki size zor olacak.
Ben şöyle tutayım. Öne geçelim mi hocam? O hiç olmaz, hiç olmaz. Büyük bir keyifle.
Ağır olmasın Ender Hocam.
Yeter. Yok hiç önemli değil. Siz lütfen rahat çalışın. Buyurun hocam.
Şimdi bu meme dokusu. Diyelim ki sağ elimizi kullanıyoruz. Sağ meme dokusu.
Evet.
Bir bayan. İsterse yatar pozisyonda, isterse ayakta.
Evet.
Ayakta şöyle durduğumuzu kabul edelim. Parmaklarımız ve burnu yakın plan alabilir miyiz? Çok önemli. Parmakların iç yüzüyle meme muayenesi yapacağız. Yani şöyle değil. Böyle yaparsak atlama ihtimalimiz fazla. Ama parmaklarımızın iç yapısıyla dairesel hareketler.
Daha iyi hissetmek için.
Aynen bakın şöyle şöyle kaydırarak, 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 kaydırarak dairesel hareketlerle meme dokusunu bütün olarak böyle, ben biraz hızlı yapıyorum, vaktimiz azalıyor diye biraz daha yavaş hareketlerle, aynen dairesel hareketlerle böyle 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 meme dokusuna, meme başı dahil bakıyoruz.
Evet. Meme başına doğru gidiyorsunuz değil mi? Şuradan meme başını işaretleyebilir misiniz?
Tam orta değil mi? Şurası.
Evet.
Burası meme başı.
Tamam. Teşekkürler. Sonra alayım kalemi, sen rahat olun.
Şimdi bunu yaptık. Sonra koltuk altına.
Buyurun.
Koltuk altına geçeceğiz. Koltuk altında aynı sistemle. Yine böyle dairesel hareketlerle, çünkü meme koltuk alttaki lenf düğümlerinde de şişlik olabilir. Yine dairesel hareketlerle.
Bu illa kanser demek değil ama değil mi?
Tabii ki, tabii ki her türlü durumda lenf nodlarında, lenf düğümlerinde şişme olabilir.
Enfeksiyon da olabilir. Evet.
Koltuk altı dokusunda yine parmaklarımızın iç yüzeyiyle, uçlarıyla değil, iç yüzeyiyle dairesel hareketlerle muayene edeceğiz. Ele gelen bir kitle var mı yok mu? Bu çok önemli. Diğer taraf için de aynı şey.
Aynı şey. Bu sefer
Sol tarafı yaparsak yine sol meme olarak kabul edelim. Prensip aynı. Sol memeyi muayene ederken yine sol elimizin iç yüzeyiyle yine böyle dairesel hareketlerle Ender Hocam muayene ediyoruz meme ucuna kadar.
kadar yapıyorsunuz. Peki.
Evet, banyodan sonra bunu yapmak ideal zaman.
Harika. Peki diyelim ki meme, bir sorum daha var. Çoğu hanımefendide meme protezleri var, silikonlar. Bunlar çok tartışıldı. Hatta bazıları piyasadan toplatıldı, kanser yapıyor diye.
Evet, bir dönem kullanılan meme implantları gerçekten bununla ilgili özellikle uzak doğudan, güneydoğudan gelen yayınlar var.
Evet.
Singapur bazlı.
görüldüğü şeklindeydi. Ama sonra o silikonlar piyasadan çekildi. Aşağı yukarı ben meme cerrahı değilim ama son 10-15 yıldır, 10-12 yıldır kullanılan silikonların bu yönde herhangi bir riski olmadığı söyleniyor.
Peki. Şimdi memesinde protez, silikon olan bir hanımefendi, implant olan hanımefendi ayrıca dikkat etmesi gereken bir risk artışı veya daha erken ultrason öyle bir şey gerek var mı?
Değil, normal rutin tarama programına onlar da girecekler.
Yok.
Onların da mamografi yapmalarında, ultrason yapmalarında hiçbir problem yok. Normal bir hastadan farkları yok diye kabul ediyoruz şu anda.
Peki. Bir de çok merak edilen bir konu, diyorlar ki emziren annelerde meme kanseri riski daha düşük diye, doğru mudur?
Şimdi emzirme aslında meme kanseri riskini azaltan bir durum. Meme kanseri risk faktörleri arasında geç yaşta anne olmak, 35 yaş ve üstü grupta anne olmak, bebeğini hiç emzirmememek gibi bir takım faktörler de var risk faktörleri arasında.
Yani emzirmek çok iyi bir şey.
Emzirmek, özellikle uzun süre emzirmek anneyi koruyucu bir özellik. Ve erken yaşta doğum da aslında bu açıdan baktığımız zaman, yani 35'e kadar fazla kalmasın.
Erkenden doğsunlar, mümkün olduğu kadar emzirsinler.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Ya her şey anneannelerin, babaannelerin zamanına dönüyor değil mi?
Uzun süre emzirmek. Sonuçta hep onlar haklılar.
Onlara dönüyor.
Evet.
Efendim benim çok sevdiğim kıymetli bir dostum, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Neşe Kavak programımızı şereflendirdi. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, şeref bana ait.
Yarın yine 10.15'te Show TV ekranlarındayız. Başkalarının hayatını değil, kendi hayatınıza dokunmak ve yararlı bilgilerle ayrılmak istiyorsanız yarın şahane bilgilerimiz olacak. Sizleri büyük bir hevesle yarın sabah ekranımıza bekliyoruz efendim. Sevgiyle kalın.